Sevgili gençler, merhaba. İnsan okumalı demiştik. Çok okumalı, her şeyi okumalı, her konuda okumalı. Yorumlarınızı dikkatle takip ettiğimde şunu görmeye başladım. Sayısalcılar da mı okumalı? Ben tıp eğitimi alıyorum. Ben de mi çok kitap okumalıyım? Mühendisin, mimarın okumayla çok alakası var mı? Evet, altını çize çize söylüyorum. Mesleki branşınız ne olursa olsun, sözelci de olsanız, sayısalcı da olsanız çok okumalısınız. Mimar ve mühendis eğitimi alıyor da olsanız çok okumalısınız. Aksi takdirde ne olur? Eğitimini alırken kültürel birikimlerine de yoğunlaşan gençler kendi mimari tarihine bakacaktır, kültürel birikimlerine bakacaktır. Modern mimari akımları takip ederken, Avrupa'nın mimari akımlarını, küresel akımları takip ederken kendi coğrafyasının mimari birikimlerini de nazarı dikkate alabilme imkanını yakalayacaktır. Zannediyor muyuz ki mimarlığın bir filozofisi yok ya da mühendisliğin ya da tıbbın, tıp eğitiminin? Her birinin filozofik bir tarafı var. Ait olduğumuz toplumun sosyolojisini bilmeliyiz. Felsefesini bilmeliyiz, tarihini bilmeliyiz, coğrafi derinliklerini bilmeliyiz. Coğrafyadan, tarihten, kültürden, eğitimden, edebiyattan gelen inceliklerini, özelliklerini, artılarını, avantajlarını ve yerine göre eksilerini fark edebilmeliyiz. Buna göre yeni bir medeniyet inşa edebilmeliyiz. Dünya çapında mimarlar olabiliriz, dünya çapında mühendisler olabiliriz. Ama kendi kültürel birikimlerimize hakim olamadığımızda, kendi tarihimizi, kendi tuğlamızı, kendi taşımızı, kendi toprağımızı, kendi geçmişimizi, kendi kubbeli yapılarımızı, kendi çatılarımızı, kendi karkaslarımızı bilemediğimizde dünya çapında mimarlar, dünya çapında mühendisler olsak bile kendi coğrafyamızdan yeni Mimar Sinanlar çıkarma şansını yakalayamayız. O nedenle hangi alanda eğitim alıyor olursak olalım, sosyoloji okumalıyız, tarih okumalıyız, felsefe okumalıyız, coğrafya okumalıyız, birikimlerimizi sindirmeliyiz, özümsemeliyiz. Bütün bunları yaparken tabii arada hani internet önümüze sürekli olarak çıkarıyor ya, çerez politikası, çerez politikası olarak da romanlar okuyabiliriz, şiirler okuyabiliriz, kısa hikayeler okuyabiliriz. Ama okumalıyız. Okuyup anlamalıyız, anlayıp dinlemeliyiz, dinleyip öğrenmeliyiz ve bütün bu birikimlerin özünü de çizgilerimize, çizimlerimize, hesabımıza, kitabımıza yansıtabilmeliyiz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.